iki üç gün sonra arkadaşlar Türkiye'ye gidiyoruz. Eğer sahil kenarına gideceğiz. Gitmeden önce alıştırma olsun istedim. O yüzden buraya getirdik hemen hızlıca bir. Noah durmuyor arkadaşlar. Evin her yerine uçuyor, kaçıyor. Şöyle bir seçenek getirdik ekstra. Birazcık dursun, ayaklansın diye. <laughs> Bizim kayınpeder oynuyor. Yazda olunca dün de balkonda oturuyorduk akşam vakitinde. Şuraya koyabildik. This is beautiful.
Alles andere, alles andere, andere, ne?
Bu sayede çok rahat bir vakit geçirdik. Diğer türlü şurada yürümeye kalksa ayağına biraz talaş falan, odun modun bir şeyler batabilir. O yüzden iyi oldu böyle bir şey ayarladığımız. Hava inanılmaz güzel bugün. İnanılmaz güzel. Geçen yıl tam böyle Eylül ayında, Ekim ayında falan Johnny gelmişti. Burada takılıyorduk. Harder? Oh my god. O an bir güneş çıkmıştı. O zaman yapmak istediğimiz bir şey vardı arkadaşlar. Yani o şeyi yapmak için yola çıktık. Ama şansımıza kapalıydı. Bugün öyle olmayacak. Babacım bu sefer önce açık mı? Kontrol etmemiz gerekiyor. Yoksa geçen seferki gibi Johnny amcanın ben Lena kalmıştık. Sen de gerçi oradaydın, o zamanlar küçüktün ama bir daha kalırız valla.
They said it's closed for the rest of the year because of the, the season.
Yes. Hemen şurada zaten. İlk sorumuzun cevabı hemen şurada gözüken kırmızı şemsiyelerin orada. <laughs> Evet, orada uzanan birini görüyorum. Dur bakalım çocuklar da oynuyor mu acaba? Evet, açılmış. Şükür ya, sonunda açtılar var ya. <laughs> En önemli noktaydı. İlk sorumuzun cevabı alınmış oldu. Mekan açık. Zaten bu yolculuğa çıkmamın bir hedefi daha vardı. O da Noah'yı uyutmak. O da uyudu zaten. Hah, geri kaldırdım. Dur şimdi tekrar uyutacağız.
Привет.
Ay.
Вы уже...
Artık Noah Bey büyüdüğü için daha büyük bir versiyonuna geçtik.
Так, поставим.
Oo, Lena, he's feeling so good.
Так, а теперь...
Güzel oldu ha. <laughs> He's like a adult now. <laughs> Bak, küçük kocaman çocuk gibi ya. Bak, oturmasına bak, rahatına bak. Güzel oldu ha, Noah. He's, it's very nice. I like it.
Where is your hat?
I forgot it.
Hmm.
Yeah, and I forgot some of my cameras too. I gotta go.
And sunglasses.
Yes. Oops. Wow, it's a big day, Lena.
Yeah, let's hope all will be safe and fine. <laughs>
Oh my God, I cannot believe this. Tato, can you believe this?
Оу. Е,
Ти віри, можеш повірити в це?
Можеш повірити.
<laughs> Ні.
<laughs> Babam, inanabiliyor musun?
Не можу.
Annen götürecek bizi.
Close the door.
Okay. Okay. Lena arkadaşlar kendi başına sürüyordu ama hiçbir zaman böyle ailecek bizi bir yere götürmemişti. O yüzden bugün bir ilk yaşanıyor. Özellikle Noah'yı zaten hiç bindirmiyor arabaya.
Папа.
Bugün Noah da bizimle. Gittiğimiz yer de arkadaşlar çok uzak bir yer yani. Bizim evden çıkıyorsun, yürüyerek Noah'yla iki dakika sürüyor. <laughs> Araçla <laughs> bir dakika sürmesi lazım. <laughs> Hadi bakalım. Lena kışın öğrendiği mekana getirdi bizi. Buralarda az turlamadık Lena'yla. <laughs> Öğretene kadar buralar bomboştu tabii ki. Remember Lena, how you were making rounds here?
Exactly, and it was fully empty, now it's full.
Он начать кто-то сидит уже.
Yeah.
Намно?
<laughs> Geldik. Bizim köyün arkadaşlar en güzel mekanlarından biri ve tüm diğer köylerden insanlar da buraya geliyor. O yüzden bayağı güzel bir yer. Hadi bakalım.
Так я оставлю тогда.
Ну, скоро?
Потому что у нее большая.
Çok yaşa. Şimdi buranın güzel yönlerinden biri çok güzel tatlı bir doğal havuzu olması. Onun dışında bir de voleybol ve mini golf alanı var. Let's go.
Ну, может, ну там как прохлада.
Şuradan atlama yeri de var. Burası çok eğlenceli olacak özellikle. İnsanlar daha çok burayı güneşlenmek için kullanıyor arkadaşlar. Yani açıkçası yüzmektense. Şu köşe var, orada da güneşleniyorlar. Noah, nereye geldik? Ha? Nereye geldik?
Маш.
Oh be, ne güzel. Uhu. Ops.
Это промазали.
<laughs> Tata. Tata.
Не, можно просто подстилку передвигать.
Oldu. Güzel oldu. Böyle güzel bir gölgemiz var bence. Yeah, I like it. Bunu yaptıktan sonra geri vermek gerekiyor.
Я взагалі не розумію.
<laughs> Noah mayosunu giyecek.
Ні, дивись, от крісло.
А ви вже підете його в воду засовувати?
Noah, hadi gidelim babam.
Ну, він каже так, я не знаю.
Про...
Biz yüzeceğiz. Biz yüzeceğiz.
And then give me.
Biz yüzeceğiz.
Give me.
Okay. But you don't be scared.
You act like I'm not here too.
Don't be scared, okay? Just go in. Huh? I have an idea. Can you give me?
And again, it's really cold.
I know.
Imagine what he will feel.
Come on, we can do it.
Why you go deep? Noah is enough <laughs> here.
But I will go in with him.
He's already like uh, with a face of like, what's going on?
Da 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 da. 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 Da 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 da.
Actually, it's good because he get used with you, go back.
Exactly. Da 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 da. Da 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 da. iki üç gün sonra arkadaşlar Türkiye'ye gidiyoruz. Türkiye'ye gitmeden önce sahil kenarına gideceğiz. Gitmeden önce alıştırma olsun istedim. O yüzden buraya getirdik hemen hızlıca bir. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Oh. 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 So close. We're about to get in all the way. Az kaldı. Tamamen gireceğiz birazdan.
No, сыночек, ой, ты моя солнышко. Не-не.
Tamam. Tamam.
Ноа.
<laughs> He's excited to see you.
Холодненько, то
Vallahi şaşırdım biraz açıkçası. Ama Noah alıştı direktmen ve yapabildi. Aferin lan sana Noah. Aferin sana babam. Çak.
Все, більш нічого.
Çak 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 çak.
Ми їх зможемо два рази?
Şu an biraz çıplak.
А я знаю, мабуть, зможу.
Кольорову. Ти можеш поміняти колір.
Milli oyunumuzu öğretiyoruz. Uno, ailemizin milli oyunu.
Уно, це одна карта. У кого залишився, хто скине всі карти, той виграв.
Noah Bey, siz zaten biliyorsunuz değil mi Uno oyununu?
І, ну я розкладаю ще.
Evet.
Так.
Biliyorsunuz değil mi siz zaten bunun oyununu?
Ну, давайте так, я може по ходу буду казати.
Так, ага.
Плюс два Енген.
Ha. Şimdi biz biraz oyun oynayacağız.
Однакову кількість даємо. Тобто, якщо у тебе було куча, а у когось одна, ти
Ee, yönetmen Noah'ya kamerayı bırakıyorum. Yönetmenim, buyurun alın.
Все, я зрозумів.
врятував себе.
Я зрозумів.
Угу. Так, мам, давай. А, у тебе, а she doesn't have any... А, у тебе є оце.
Artık Noah ne çekerse.
Ага. Оце чотири я теж можу покласти на місце. Так, якщо таку звичайно одна, а от це спеціально плюс два, плюс чотири.
Let's take one picture. Come, turn. Turn, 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 turn. Noah, go in, babe. Noah. Come on, Lele.
А, no!
Ah. <laughs> Put it back, put it back. No! Noah. Mwah. Okay. Let's go. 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 Gidelim hadi. Gidelim, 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 gidelim.
Mm.
<laughs> Bak şimdi ne yapacağım.
Енген.
Eee?
Oh, stop.
Elim soğuk.
Синок.
Gel <laughs> lan buraya. Burası da oturma, takılma, restoranda bir şeyler yeme yeri. Her yazın yapılan bir şey yapacağız. O da dondurma yemek. Dondurmalar. Noah Özdemir. Ice cream.
Так, а що мені?
Uh, oh yeah. Tato.
Оу.
After ice cream, you and I golf. Okay? Kayınpederi bir yeneyim mini golfte. Amerika'da çok oynamışlığım var. <laughs> Noah <laughs> dondurmaları atlıyor.
It's,
What happened? Give it, give him a...
it's, it was, it go out everywhere.
<laughs> Tamamdır. <laughs> Excuse me, do you have the golf equipment?
Ja.
Yeah, uh-huh. Mini golf oynayacağız. Toplamda on sekiz tane alan var. İşte mesela bir tanesine sokuyorsun diyelim. Tekte soktun. Bir puan yazıyorsun kendine. Yani bir yazıyorsun. Eğer diğer kişi ikide girdirdiyse iki yazıyor. Bu sayede en az sayıda topu deliğe sokan kazanmış oluyor. Bilmiyorum açıklayabildim mi ama. <laughs> Red is you. Okay. Simple.
Okay. Tato, one.
Ага.
<laughs> Tarzı iyi. <laughs> Tato. <laughs> Okay, one. Tato.
А.
Good, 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 good. Oh, oh, almost. Üçte sokarsa kazanacak.
А.
Aa. Okay, four. Okay, four, four. Three, four, five, six. Amerika'da öğrendim bunu ilk. Çok keyif almıştım o zaman. Şimdi tekrar oynamak çok güzel geldi. Wow! Tato! Az kalsın giriyordu vallahi. Two. Yes. Very good. Adam kaptı. Bizi böyle yener vallahi. Çok güzel kaptı hem de. <laughs> Bak şimdiki bölüme bakın. <laughs> Şuradan geçireceğiz. Yes. Aha. <laughs> İki de geçti. Oh. Woohoo. Okay, it's good, it's good. No, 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 it's good. Seven. Eight.
Ё-моё, ну это вообще.
Nine. Ten. O, o arının büyüklüğüne bakın. Arının büyüklüğüne bakın.
О, ого.
Wow. Ten. Tato. <laughs> Şuraya girdirmemiz lazım bir şekilde. Okay. Woo! İkimiz de atamadık. Son denemeyi yapıyorum şimdi. Son deneme. No. No. Hop. No. Şimdi altıdayız. Burası da böyle. Güzel olacak gibi. Dur bakalım. Aha! Tekte soktum ya. Vallahi tekte. Tekte tekte. Wow. Tato. Slow. Two. Okay, one, two. Bu neymiş? Topu buradan sokacağım. Buradan gidecek. Buradan dönecek. Buradan girecek içine. Hadi bakalım. Two. Ooh, Ah. Bravo. Tato, three.
Три, три.
Aha.
О.
Oh, oh. Six. Okey, bir sonraki. Her seferinde böyle eğlenceli bir şey çıkıyor ya. Bu şu ana kadarki en ilginci. Topu buradan uçuracağız. Şuradan basket atacağız abi. Hadi bakalım. Tato? No. <laughs>
У.
Two. <laughs> So, Dankeschön. Lena, <laughs> I want to tell you something. <laughs> So the last number in the end is the winner, okay? And I was ninety-four and your father was eighty-nine and he says, you're the champion. He, he forgot that the last number is the champion.
Ah, but he already said I'm the champion.
He, yeah, he won so badly. Like he did such a good job. In the beginning, I was like, it's a piece of cake, I'm gonna win. Kayınpederimi yeneyim mini golfte. Amerika'da çok oynamışlığım var. <laughs> And then suddenly I'm like getting ten and he's doing it in the first shot. First shot. But it's so much fun. Everyone left.
Yeah.
We played too much.
Yes.
Biz bayağı dalmışız oyuna. Herkes gitmiş resmen. <laughs> Baksanıza. Mekan boşalmış. Bomboş. Okay, Tato, show your skills. You show your power. Tell him that if you can, if he can pull this off, he's very powerful.
Юрчик, ти дуже сильний.
<laughs> Let me try. Let me try. I gotta do this. <laughs> Do, do, do. Ah. This time it was okay.
<laughs> This is looking so easy.
Last time it was very hard. En son bunu yaptığımda neydi? Merlin'in kılıcını çeker gibi hissetmiştim. <laughs>
Bravo.
I did it.
<laughs>
Oyunumuzu oynadık, yüzdük, güneşlendik. Her şeyin keyfini çıkardık. Değil mi babam? Değil mi canım? Yakışıklı oğlum. Evet arkadaşlar. Bir sonraki vlogda her şey yolunda giderse, bir sıkıntı çıkmazsa, Allah nasip ederse. Where we are now, where we are Lena <laughs> next time.
Yes, in Turkey.
Turkey! The most beautiful beaches, the most tastiest food, the most beautiful nature. Wait for us. We're coming. Sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın. Güle güle.
У тебя ножка должна быть в натяжку.
Şimdi de bizi geri getirdi. Are you happy?
Совсем в натяжку.
Very happy.
Mama superhero.